5 Mart 2012 tarihinde Bakanlar Kurulu'na Enerji Bakanımız tarafından bir sunum yapılmıştır. 2840 sayılı yasa çok açık ve net şunu der. Bor madenlerini devlet adına Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü yürütüyor. Ancak ilave edilmek istenen bir madde var. Bu bizi ve geleceğimizi sıkıntıya sokan bir madde. O da şudur. Üçüncü şahıslara devir edilebilir. Yani işletilmesi, çıkarılması, işletilmesi, uç ürün olarak piyasaya sürülmesi devlet eliyle yapılacak. Ancak özel fabrikada kurabilir. Çıkan ürünü Eti Maden İşletmeleri eliyle piyasaya sunabilir. Değerli arkadaşlarım, bu kesinlikle bir sıradan bir taşeronlaşma olayı değil. <coughs> Sıradan bir hizmet alımı olayı değil. Bu tamamen 2005 yılında Rio Tinto şirketiyle bir görüşmeler sonucunda hayata geçirilen bir değerlendirme. Dolayısıyla 2005 yılından bu yana atılan adımların sonucu şimdi çıkıyor. Biz ne istiyoruz? Biz şunu istiyoruz değerli arkadaşlar. Çok açık ve net. 2001 yılında blok satış olarak gündeme gelen Eti Maden İşletmelerinin blok satışı, o zaman kamuoyunun tepkisi, alınan destekler dolayısıyla geri çekildi o zaman. O zaman AKP iktidarda değildi, o da destek verdi. Özelleştirilemez dendi. Ama gün geldi buraya bu üçüncü şahıslara devir işi nereden çıktı diye soruyoruz. Dolayısıyla Eti Maden işçisi çok cefakar bir işçidir. Eti Maden işçisi genel olarak söylüyorum. Yani genel müdürlüğe bağlı bütün işçi. Çalışmasıyla, değerlendirmesiyle, ortaya koyduğu sağduyusuyla bütün değerlendirmelerde, üretimlerde başrol oynamıştır. Genel müdürlüğü de burada tebrik ediyoruz. Şunun için 2002 yılında dünya bor piyasasına %24 hakim iken şu anda %47'ye çıkmış bir oran var. Bakın, yatırımlara, uç ürünlere yönelmeye tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ancak bu aşamada devlet eliyle işletilme noktasında demek ki bu işler oluyor. Gayet güzel de gidiyor. Üçüncü şahıslara devir işi nereden çıktı? Onun için biz Petrol İş Sendikası olarak borların devlet eliyle işletilmesine devam edilmesi, İşletmelere yatırımların devam edilmesi, kadrolu işçi çalıştırılması, hatta ve hatta bütün taşeronların da geri çekilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu süreci bu şekilde değerlendiriyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde görüşmelerimiz de devam edecek. Ama demokratik hakkımız olan eylemlik sürecimiz de devam edecek. Dolayısıyla bunun genel değerlendirmesi şudur. 2005 yılından bu yana bugünkü net kar 850 milyon dolar gibi bir rakam 2011 yılı itibariyle. Değerli arkadaşlarım, yani bu işçinin müthiş bir payı var burada. Onun için diyoruz ki borlar halkındır, halkın kalacak ve kalması için de elimizden gelen demokratik mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlarıma, sendika şube başkanı arkadaşlarıma, ilçe başkanı abilerime, arkadaşlarıma Bandırma kamuoyunda bunun bilinmesini istiyoruz. Bilindiğinden hiç şüphemiz yok. Bizim kimseyle şahıs olarak problemimiz yok. Bizim amacımız şu, biz ekmeğimizin peşindeyiz. Bakın, Tekel gitti. Bakın, TEDAŞ gitti. Bakın, liman gitti. Aileleriyle beraber 2500-3000 kişi gitti bu Bandırma'dan değerli arkadaşlarım. 1500-2000 lira maaş alır iken harcanan para Bandırma esnafına o zaman o şekildeydi. Şimdi taşeron işçisine ödenen para 600-700 lira, harcamalarda meydanda. Bandırma halkına da sesleniyorum buradan. Buna sahip çıksınlar. Eti Maden işletmelerine yerel olarak sahip çıksınlar. Biz iş yerimizi seviyoruz. Biz Bandırmamızı seviyoruz. Biz Türkiye'mizi seviyoruz. Sonuna kadar da seveceğiz. Karlılık oranı olarak da az önce söylediğim gibi. Ama birilerine kapı açmak, kapı aralamak ise bunun da peşindeyiz. Teşekkür ediyorum. Saygılar.